Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Tecno Pova sim kartlı hafıza kartı nasıl takılıyor onu size paylaşacağım. Sim kartlı hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Bu kendi iğnesi. Kendi iğnesi derken bunlar zaten standarttır. Bütün akıllı telefonları aynı iğneyle açabiliyorsunuz. Peki bu iğne olmadığı zaman ne yapabilirim diyorsanız dikiş iğnesi ya da topla iğne elinizde olduğu zaman ucu biraz kestirin, köreltin biraz, geçici olarak kullanabilirsiniz ama sürekli kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bunu ucu kesmeden önce, köreltmeden önce nasıl bir zarar verir onu anlatacağım sizlere. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman ucu sivri ya, bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihaz garantiliyken garanti dışı yapar. Ekran, sim yatağı zarar görür. Bilginiz olsun. Ve şimdi kendi iğnesini açalım. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yağ sistemi, mekanizma var. Bastırdıkça atıyor zaten şöyle. Evet, bu cihaza iki tane sim kartı ve hafıza kartı birlikte kullanabilirsiniz. Hafıza kartı hemen üste takıyoruz. Şu şekilde. Evet, şimdi iki simi de takalım. Çünkü bazı modellerde hafıza kartı kullandığınız zaman ikinci simi kullanamıyorsunuz. Fakat bu modelde her iki simi de aynı anda kullanabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım. Evet, kesik tarafı biri bu tarafa, diğeri öbür tarafa bakıyor. Bilginiz olsun. Hafıza kartı manyetik alanı üste gelecek şekilde, ekrana gelecek şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde takabilirsiniz. Çıkarmak için de tekrar kendi iğnesiyle şöyle yuvaya takıyoruz. Biraz bastırınca atıyor zaten. Evet, gördüğünüz gibi hem hafıza kartı hem iki sim kartı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kesik tarafı biri bu tarafa, diğeri de öbür tarafa bakıyor. Ve simlerin manyetik alanı arka kapağa bakacak şekilde, hafıza kartı ise ekrana bakacak şekilde takıyorsunuz. Şu şekilde. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.